Bodrum'da otlanırken kayalıklardan deniz kenarına yuvarlanan inek denizcilerin çalışması sonucu kurtarıldı. Sabah saatlerinde Eskiçeşme Mahallesi Bardakçı Koyu bölgesinde otlanan inek kayalıklardan aşağı düştü. 4-5 takla atarak deniz kenarına düşen ineği fark eden koydaki denizciler ineğin yardımına koştu. Zeus teknesi çalışanları, Venüs katı atık alım teknesi personeli ve bölgedeki denizciler ip yardımıyla bulunduğu yerden ineği kurtardı. İneğin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Zeus teknesi kaptanı Selahattin Cura, yukarıdan bir inek yuvarlandı. Zeus'un gemicileri Venüs teknesi personeli tarafından inek kurtarıldı. Şu anda bölgede otluyor, sağlık durumu iyi dedi.
Bardakçı Koyu'nda şu anda yukarıdan bir inek yuvarlandı. Zeus'un gemicileri, yan taraftaki motorbottaki gemici arkadaşımız. Bir de Venüs teknesi demiş. Katı atık teknesinin personeliyle ineği kurtarmaya çalışıyorlar. Ha. Maşallah bayağı da büyükmüş ha. Öküz galiba, inek değil.